Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Efe var. Merhaba Efe.
Merhaba Demir. De.
Arkadaşlar P U B G Mobile gelmesini istiyorsanız, ben niye o kadar uzağa atladım? P U B G Mobile gelmesini istiyorsanız bu videoya ee, kaç like? Like. Efe sesini kıs. Özür dileriz arkadaşlar. Sessiz al telefonu oğlum. Sessiz aldın değil mi?
Ama sessize alsak bile çalıyor ki.
Engelle bir şey.
Yok, telefon kırayım.
Aga biz alandan uzaklaşmışız. Da burada bir tane ev var. Sen bizi niye buraya atlattın?
Ben ne yapabilirim?
Silah bulamadım ki. Şu bidonu alalım. İşimiz. Aga başka nerede ev var? Bakayım. Şura, şurada ev var. iki yüz metre koşacağız.
Ne?
Şu tarafta ev var. iki yüz metre koşacağız diyor. Hadi koş. İşaretlediğim yere doğru koş.
Sen kim?
Allah, birisi mi sıkıyor? Yok. Üf, gel gel oğlum. Orada kesin silah vardır. Baksana haritada büyük bir yer gösteriyor orada. Gel gel, burada silah vardır. Mavi bir yer gördün mü?
Zaten oraya gidiyordum ben.
Ben de oraya gidiyorum. De içeride hiçbir şey yok. Bomboş bir yer. Desert Eagle burada mı? Eagle, Eagle. Eagle. Holo. Ee, ağrı kesici. A K M, yes. A K M buldum. Kit. Üst kata çıktım. Hiç bir şey var mı? S K S. Üf. Aga istiyorsan sana silah atabilirim.
At.
Aga S K S atıyorum. Yardımcı olmamız lazım çünkü takım arkadaşım o benim.
Neredesin lan? Mermisi yok.
Mermisi var. Yok mu? Dur sana mermi de atayım ben. Kaç tane? elli tane atıyorum.
At.
Attım. Ar- arkadaşlar takım arkadaşınıza her zaman yardım etmelisiniz. altı x. Üf!
Bende de altı x vardı ki.
Var mı?
Evet. Bak.
Oo. S K S altı x iyi olur.
Aga altı x ile bakıyorum, bir yerlerde ev yok. Dur haritadan. Haritada çok uzak evler. Şuraya yüz elli sekiz metre yürü, koş. İşaretlediğim yere.
Oğlum ben senin işaretlediğin yeri nereden bileyim?
İşaretledim bak, görünüyor salak. Görünüyor, konum görünüyor. Yok, bizim alana gitmemiz lazım. Koş alana koş.
Oğlum mal mısın ya?
Dur alan. Şu evlere gideceğiz.
Oğlum ne yapıyorsun?
İlk şu evlere gideceğiz, tamam mı?
Nereye?
Oraya. İşaretlediğim yere doğru. Hücum. Şunu içmeyeceğim. İnşallah izlenir bu videoya. Arkadaşlar biz geleceğimiz yere gidelim. Geleceğimiz yere gidelim aynen.
Oğlum sen neredesin?
Geleceğimiz yere yaklaştık arkadaşlar ve araba bulduk. Ve şu evlere git.
Bunları mı?
Aha bunlara. Dur şu kenarda kanka.
Aga şu adamları kurtaralım mı?
Yok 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 yok. Öldü zaten, öldü öldü.
Yok ölmedi. Dur bakalım.
Diğerinin kurtar kurtarılmaya ihtiyacı yok. Ay. Eve giremedim. M yüz çok iyi. Lazer. Ne var M yüzde? iki x var. iki x'i de hiç sevmem ya. Baksana abi bu ne? Dur elime şunu alayım. Hemen. Aa mini. Mini buldum be. altı x'e miniye takacağım. Allah! Bomba attı, bomba attı. Birisi bomba attı.
Kim attı?
Bilmiyorum. Sen mi attın? Aa. Efe Efe burada adam burada.
Lan.
Öldü. Öldürüyordu. Aa sen benim yanımda mıydın?
<laughs>
Sen benim yanıma ne ara geldin lan? Oğlum çok korktum. Dur şuraya yatayım.
Oğlum adam dedim ben direkt döndüm.
<laughs> Dur altı x'i bir miniye takamadım ya. Allah'ım. Bir de cam basayım şurada. Çok sıkıntılı bir durumdu ya. O neydi abi? Çok korktum. Birden geldi içeri. Kapıyı da çalmadı.
<laughs> Çalacak. Selamünaleyküm ben geliyorum.
Dur şunu almayayım. Hayır bu değil. Şu.
Ne yapıyorsun oğlum?
Dur dur oğlum ben yerde yatıyorum.
<laughs>
Meditasyon yapıyorum.
Selamun aleyküm. <laughs> Ben de yanına yattım. <laughs>
<laughs> Meditasyon. Meditasyon. İşte nasıl denir? Oğlum bir yürü git.
Geçemezsin.
Atladım ki.
Dur yukarı çıkalım, bir şey var mı burada? Yok. Dur el bombasını alayım. Belki işe yarar. Sen aldın.
Alırım.
Ha, arabamız nerede? Araba nerede? Ha burada. Arabanın üstüne mi? Hayır. Ben bindim sen sür. Ben bindim sen sür.
Dur geliyorum. Dur lan gelemedim.
Şu taraf... Allah yine oğlum siz niye hep bizi bombalıyorsunuz lan? Bombalayacak başka kişi mi kalmadı?
Kim attı aga?
Bilmiyorum ki.
Oğlum adam var mı? Nerede?
Kesin var da.
Bak az önce adam bize bomba attı.
Bombalayacak kişi bulamamışlar ya. Herkes bombalanabilir yani. Gidin başkasını bombalayın Allah Allah. Gel Efe ya. Gel şu, şunların yanından gidelim. Gördün mü adamı? Niye sıkıyorum?
Öyleyse. Gel aga gel.
Hadi gidelim.
Lan gel.
Dur dur.
Gel lan.
Biz ge- gideceğimiz yere gelelim arkadaşlar.
Araba burada kaldı.
Ve geldik. Ma.
Araba burada kaldı. <laughs>
Dur dur şu arabayı çıkartmaya çalışacak. İttirince çıkıyor mu?
He çıkıyor.
Aga altında zıplayalım.
<laughs>
Dur dur. Ben arabayı bineyim bir. Ya hangi tür gerizekalısın sen ya?
Ben ne yapabilirim? <laughs>
Oradan mı girilir?
Başka nereden girebilirim?
Of, salak burası açık. Gitti iki metre şey şey yerden girmeye üşendi ya. Of of Efe arabamızı da kaybettik. Bir o vardı o da gitti lan. Allah. Ne oldu lan? Işınlandın mı? Lan?
Şunlar ne oğlum sen?
Harbiden ben ışınlanıyorum. Aa sis bombası attı bir. Sen mi attın?
Evet.
Niye? Niye böyle bir şey?
Şu an seni çok güzel <laughs> görüyorum. Bende şu an hala sis var.
Bende de el bombası var. Yemek ister misin?
Yok kardeşim. Ben istemem.
Üf, baksana böyle güzel oluyor ha. Silah buradan falan. Bak böyle güzel oluyor. Ama ben bunu yapmayacağım. Diğeri daha güzel. Böyle daha güzel.
Alan geliyor.
Orada da adam adam var. Aga. Aga nasıl yemedin?
Nerede lan?
Aa yemen lazım. Aa yemiyor. Aa yedi.
Nerede oğlum adam?
Aga çok uzakta. Aa bak orada şu evlerde. Ay gel gel. Karşımızdaki evlerde.
Ama alan... Hı? Alan geliyor oğlum.
Gelsin. Bekleriz.
Hı.
Kahve falan da içeriz. Kahve sevmem ama.
Adam.
Yine içeriz bir şeyler.
Bana adam sıkıyor lan.
Sıksın. Şu an hiçbir şey umurumda değil. Sadece airdrop umurumda.
Gel sen. Gel sen gel.
Oğlum hep sen airdrop alıyorsun. Bir kere de ben alayım. Allah. Yalnız adam orada. O adamı temizlemem lazım. Üf. <laughs> Adam tek yedi lan.
Ben canını azalttım çünkü.
Sıktım mı? Ben de sıktım oğlum o adam. Of A V M. Allah. Oğlum adam beni Scar'la bayılttı. Gel gel.
Al işte benden ayrılma dedim.
Gel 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 gel. Öldüm. Kaçıncı olduk? Hadi git sen de öl. Sen de öl. Aga şunu anladım ben. Bir daha birbirimizden ayrı dolaşmayacağız. Şimdi ben Efe'yi Efe'yi izleyeyim. Efe'yi izleyemiyorum. Nasıl izleniyor Efe?
Bilmem.
Ve arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bir dahaki el bakın. Bir dahaki el ilk beşe girmeyi planlıyoruz. İlk beş. Değil mi Efe?
Tamam ben de öldüm. Adamlara gittim.
Arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı.
Öldüm.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.